Usta Dokunuşlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ve sıradaki videomuz gelsin. Bakalım neymiş? Evet, delinmiş su borusu tamiri. Daha önce böyle video yayınlamıştık arkadaşlar bu tür tamirleri. Aynı yöntemi deneyecek. Delinmiş yeri temizledi. Biraz daha deliği büyüttü. Ve oraya plastik parçası kesiyor deliğe göre. Evet, plastiğin ortasına deldi. Oraya tel geçirdi de. Yapıştırabilirdi. Delmeye gerek yoktu. Evet, plastiği deliğin içine geçirdi ve orayı kapatacak şekilde yapıştırıcı yardımıyla kapattı, yapıştırdı. Evet, daha önce yayınlamıştık bu tür videoları. Aynı yöntemleri deniyor. Farklı farklı yerde, farklı farklı zeminlerde deniyor arkadaşımız. Tekrar oynatalım, görelim. Evet. Aynı yöntemler. Delinmiş su borusu temizliyor. Rahat işlem yapabilmek için deliği büyütüyor. Ve oraya göre plastik parça kesiyor. Arkadaşlar bu tür videoları deneyen var mı? Yorumlarda belirtebilir, işe yarıyor ya da yaramıyor diyebilirsiniz. Hani su sızdırıyor, sağlam olmuyor da diyebilirsiniz. Evet, yapıştırıcı yardımıyla sağlamlaştıracak. Sağlam olduğu gibi görünüyor arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.